Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, eskiden kadınlarda haya duygusu vardı. Vallahi hala bizim bugün mesela annelerimiz, teyzelerimiz, büyüklerimiz mesela diz kapağı değil, şu ayak topuğu böyle açılacak, ne yapıyorlar? Bak hemen şöyle eteğini aşağı doğru böyle ne yapıyorlar? İndiriyorlar. Bak bir diz kapı bu ayak topuğu dahi gözükmesin diye. Mesela bir yerde oturdular mı dikkat edin. Mesela ne yapıyorlar? Hemen üstünü başını düzeltmeye kalkışıyorlar. Bak. Ama bu büyüklerimizin çocukları, büyüklerimizin gelinleri, büyüklerimizin kızları, torunları maalesef vallahi billahi büyük bir esefle söylüyoruz. Hristiyan çocuğuyla aynı giyiniyor. Yahudi çocuğuyla aynı giyiniyor. Kafir çocuğuyla aynı giyiniyor. Mesela bugün sen gidersen bir İngiltere'ye, orada da şortlu bir tane kız görebilirsin. Burada da Müslüman evladı şortlu bir kız görebilirsin. Bak ne aynı, doğru mu değil mi? Bak bu halkı gelen Allah razı olsun, bak hala kendini örtüyorlar. Bak dikkat edin. Ama onun gelinleri, onların torunları maalesef böyle değil. El haya minel iman demiş Allah'ın peygamberi. Haya duygusu imandandır, imandandır. Ya öyle bir nesle geldik, vallahi siz de biliyorsunuz bak sokaklarda, bizim sokaklar Hristiyan sokaklarından ne farkı var? Roma sokaklarından ne farkı var? İngilizlerin sokaklarında, Fransızların sokaklarında ne farkı var? Kim gelip diyebilir ki burası Müslüman sokak? Ya düğünler nasıl bizim düğünler söyleyin? Ben hayret ediyorum, vallahi billahi hayret ediyorum. Bir adam kendi eşini çıplak yapar, ondan sonra götürür başta oynar ve alkışlarsa niye kıyamet kopmayacak ya? Niye başımıza bela gelmesin ya? İnsan kendi eşini herkesin içinde oynatır mı? Sübhanallah, hangi akılla yapıyor bunu ya? Ben hayret ediyorum. Kendi kızını oynatır mısın sen ya? Süslüyor, füslüyor, götürüyor, o düğünde oynuyorlar. Öyle mi değil mi ya? Dünya kadar haramzade var orada. Maalesef böyle bir zamana geldik. Vallahi billahi bakıyoruz, vallahi bu çocuklar kimin çocukları bilmiyoruz. Yani sağa bakamıyorsun, sola bakamıyorsun, yukarıya bakamıyorsun. Müslüman evladı mı, kafir evladı mı vallahi ayırt edemiyoruz. İşte Rabbimiz geçen erkekler için söylemişti bunun suresinde. Şimdi kadınlar. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ de ki mümin kadınlara ey peygamber يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ gözlerini haram erkeklere bakmaktan sakınsınlar. Kendisine haram olan erkeklere bakmasınlar. Gözünü indirsinler. Ve yahfazna furucehunne ırz ve namuslarını muhafaza etsinler. Ve la yubdine zinetehunne Zinetlerini açmasınlar. İlla ma zahara minha. Ancak yüzleri ve elleri hariç hiçbir yerini açmasınlar. Bak Allah emrediyor. Bir bayanın örtmesi gereken nedir? El ve yüz yeri hariç hepsinin örtülü olması lazım. Örtü de Allah-u Teala ayet-i kerimenin devamında şunu söylemiş: وَلْيَضْرِبْنَ, ne yapsınlar? Örtsünler. بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, böyle baş örtülerini göğüs üzerine sarkıtsınlar. Demek ki göğüs üstüne sarkıtsın ki vücut hatları, fiziksel görüntüsü yok olsun. Karşıdan baktığı zaman bir adamı tahrik etmez. Bak Allah öyle emrediyor. Ne yapsın o başörtülerini? E şimdi nasıl takıyorlar siz söyleyin. Bakın biz böyle söylüyoruz ya hoca sen nereden bahsediyorsun ya? Sizin bu başörtüler yok mu ya? Bu kaparlar onlar daha tehlikeli, onlar daha afet. Allah Allah nasıl ya? Bakın kardeşlerim, bilmediğimiz bir şey var. İnsan üç şey için örtünüyor. Bir, aile korkusundan örtünüyor. İki, moda olsun diye örtünüyor. Üçüncüsü Allah için örtünüyor. Vallahi Allah için örtünen dönüp sana bakmaz. Vallahi Allah için örtünen yolunu değiştirir seni gördüğü zaman. Çünkü Allah için örtünüyor. Allah için örtünenin hali bellidir kardeşler. Maalesef örtüyü rezil rüsva ettiler. Doğru mu? Ha? Ya sen üstten örtmüşsün ama alta pantolon giymişsin. Alta tay giymişsin. Nasıl bu örtü? Bak Allah ne diyor? Örtülsünler. Sadece nereye göstersinler? Sadece eller ve yüzler. Şafii mezhebinde o da gözükmüyor. Yani biz bunu söylemiyoruz ki. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, el ve yüzden hariç yerlerini kimseye göstermesin. İlla لِبُعُولَتِهِنَّ, ancak kocalarına gösterebilirler. El ve yüz hariç olan yeri kocasından başkasına gösteremez diyor Allah. Ev ebâihinne, ya da kimlere gösterebilir? Babalarına gösterebilir el ve yüz hariç. Ev ebâi bu'uletihinne, ya da kayınbabaya gösterebilir. Herkese gösteremez. Bak Allah madde madde saymış. Siz de bakın Nur suresi otuz birinci ayet. Bir bayanın Allah'ın emrine göre nasıl olmasını söylüyor. Ama maalesef böyle mi siz söyleyin ya? Siz söyleyin kardeşlerim, Müslüman evladı ya. Babası camiden çıkmıyor. Bakıyorsun ama kızı Allah muhafaza ya.
Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş ahir zamana. Adamın kendisi camiden çıkmaz, cemaat ehli olacak. Yalnız çoluk ve çocuğu, eşi ve çocukları Allah'ın emri ve yasağı dışında giyinme ne yapacaklar? Giyinecekler. Allah'ın Peygamberi o zaman haber vermiş. Şunu da söyleyelim. Ahzab suresi, bu da elli dokuzuncu ayette Allah-u Teala ya eyyühen nebi, ey peygamber, bak Allah emrediyor. Kul li ezvacik, de ki kendi hanımlarına, ve benatik, kızlarına, ve nisail müminin, müminin kızlarına, müminlerin kadınlarına söyle. Bak sadece peygamber hanımlara değil, müminlerin hanımlarına da söyle. Yudninne aleyhinne, ne yapsınlar? Dışarı çıkaracakları zaman, dışarı çıkacakları zaman örtsünler. Ne aleyhinne min celabihinne. Biz buna ne diyoruz? Cilbap diyoruz, cilbap. Dış elbiseye ne diyorlar? Cilbap. Dış elbise nasıl olması lazım? Dış elbise vücut hatlarını kesinlikle göstermemesi lazım. Dışarı çıktığın zaman elbise giyeceksin, pardüsü mü giyiyorsun, çarşaf mı giyiyorsun, ne giyiyorsan giy, bol olacak, bol. O fizik hatı, vücut hatını gösterirse vallahi bu İslamiyet'e göre giyinmek değildir. Allah-u Teala ne diyor? Min celabibihinne. Onlar cilbapları ne yapsın? Giysinler. Zâlike ednâ en yu'rafnâ. Bak bu onların tanınması, bilinmesi için daha hayırlı. Ne yapacaklar? Demek ki böyle görecekler. Anlaşılacak ki bu Müslüman mı değil mi? Demek ki bak giyinsinler ki anlaşılsın ki bu Müslümandır ha bak. Dışarı çıktıkları zaman çarşaf giysinler, pardüsü giysinler, bol elbise giysinler, desinler ki vallahi bu Müslüman. Allah öyle söylüyor bak, bu onların tanınmaları için daha evladır. Devam etmiş, فَلَا يُعْذَيْنَ. Kimse onları taciz etmesin diye bunlar için iyidir. Tacize uğramasınlar. Kimse onları taciz etmesin. Bak Allah böyle söylüyor. Paris'te nedir o? Fransa. Paris'te sosyal deney yapmışlar. Siz de bakın. Kadın iki şekilde Paris'in en işlek caddesi, Kıbrıs şehidi gibi böyle caddede yürüyüş yapıyor. Aynı kadın farklı elbise. Birincide kendini çıplak yapıyor. Pantolon, kot pantolonu ya da tayt. Neyse oradan gidinceye kadar kadına laf atanlar, kadını tahrik edenler, el hareketi yapanlar, kadının peşinden giderler. Aynı kadın normal örtünüyor. Şeyde değil, çarşaf falan değil. Normal örtünüyor, kimse ona bakmıyor. Hiç oralı olmuyor. Mühim bu kardeşim, mühim bu. Sen kimi memnun edeceksin ya? Allah'ı mı? Yoksa etrafı mı? Bir adam güzel bir şey söyledi. Diyor ben hanıma dedim ki ya hanım, ulan içeride maymun gibisin, dışarı çıkıyorsun manken ajansından sanki çalışıyorsun. Sen kim için süsleniyorsun ya?
Senin kocan benim ya, senin helalın benim. Ben sana helalim, başkası değil. Yanlış mıyım?
Gel so sohbete gel gel. Gel.
Bakıyorsun mesela dışarıda farklı, içeride farklı.
Sohbete gel sohbet.
Maalesef böyle bu şekil olmuş. Şimdi bu hadis-i şerif de var. Peygamber aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyra gene radıyallahu anh rivayet etmiş. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam hadisler diyor ki ben daha onları görmedim. Bak. Hatta bu hadis söylemeden önce hadis okuyan alimler hakkında bir şey söylememişler. Çünkü onlar zamanında böyle bir şey yok. Neymiş? Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam şöyle söylemiş. İnna min ehlin narin. Cehennem ehlinden bir taife. Nereden bir taife? Cehennem ehlinden bir taife. Nisaun kimmiş bunlar? Kadın. Bak Nisa suresi. Cehennem ehlinden bir kadın, bir taife kadın. Bunlar nasıl? Kasiyatun ariyat. Bunlar çıplak kadınlar. Ama nasıl çıplak? Anadan doğma değil. Üstüne bir şey giymiş, giymemiş değil. Üstünde bir şeyler var. Ama sanki hiç giymemiş. Belki giymeseydi o kadar dikkat çekmeyecek. Onun için Allah-u Teala nedir ayet-i kerimede Ahzab elli dokuzda? Dışarı çıktıkları zaman taciz edilmemeleri için dış elbiselerini, pardösülerini giysinler. Bak Allah'ın peygamberi ne söylüyor? Cehennem ehlinden bir kadın, bir taife. Bunlar örtülü kadın. Yani örtülmemiş değil, örtülmüş ama sanki hiç örtülmemiş. Giyinik çıplak.
İç atları dışarıda.
Demiş ki mailatun mumiyat. Bunlar hem meylediyorlar erkeklere hem de erkekleri kendine meylettiriyorlar. Yani erkeklerin bakışlarını kendine çektiriyorlar. Bak Allah Peygamber haber vermiş ya. Sen şimdi desen eskiden görmemiş ki insan giyinik çıplak nedir diye. Hem meylediyorlar, üstüne üstünü kendine meylettiriyorlar. Yani insanların bütün bakışlarını, şehveti, arzularını hepsini üstüne çekiyorlar. Bakın başka bir hadiste şunu söylüyor, iyi dinleyin. Bir kadın diyor Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam süslenirse, koku sürerse, erkeklerin arasından geçerse, hangi erkek onu gördüyse, kokusunu aldıysa bütün hepsiyle zina etmiş hükmü verilir. Allah ona sanki hepsiyle zina etmiş cezası yazar. Bak bu da Allah'ın Peygamberi öyle söylüyor hadiste. Bir kadın koku sürerse kendine, süslenirse, erkeklerin arasından giderse, erkeğin dikkatini çekerse, kaç tane erkeğin yanından geçmişse, kaç tane erkek görmüşse hepsiyle zina etmiştir.
Allah muhafaza kardeş. Yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah. Eskiden sen bir tane çıplak gördün mü mesela on yıl önce, yirmi yıl önce? Ya insan diyordu ha bunlar çıplak bunlar bak. Tuhaf geliyordu ya. Şimdi, ulan şimdi giyindikleri tuhaf geliyor. Bak size daha önce söyledim ya. Bunlar iki üç hafta önce hanımı götürdüm bu şirin yer, pazar yerine, hanım çarşaflıya daha arabadan iniyorum. Afganistanlı mısınız yoksa Suriye? Dur teyze dedim bir inelim ondan sonra söyle ya. Kaç sefer bu konak meydanda saatin orada laf atan atana. Ulan biz giymişiz, sen niye bize laf atıyorsun? Artık giyinmek acayip oldu. Bakın çarşaf giymek, Allah'ın emirlerine göre giyinmek acayip oldu. Demek ki her tarafı haram sardı, artık helal insanların gözünde farklı oluyor. Allah muhafaza ya. Hadisin devamında ru'usuhunne ke esnemetil buht. Onların saçları ne yapmışlar? Deve hörgücü gibi. Deve hani nasıl oluyor? Böyle bir şişiklik var ya, hörgüç. Onlar da başlarını deve hörgücü gibi yaparlar. Topuz topuz. Bak. Allah peygambere haber vermiş. Ne yapacaklar? Saçlarını şeklinde yapacaklar, topuz şeklinde koyacaklar. Hadisler diyor ki la yedhulnel cenne. Bunlar cennete kesinlikle giremez. Tövbe etmediği müddetçe, iman etmediği müddetçe bunlar cennete giremez. Ve la yerihna rihaha. Bunlar cennetin kokusunu dahi alamaz. Ne cennete girebilirler, ne cennetin kokusu. Halbuki Allah'ın peygamberi ve inna rihaha letucedu min mesireti keza ve keza. Halbuki cennetin kokusu beş yüz yıllık bir mesafe, bir atla beş yüz yıl boyunca gidecek. O kadar mesafeden kokusu geliyor cennetin. Bu kadınlar o kokuyu dahi alamayacak. Neden? Müslüman adamlar, Müslüman babalar, Müslüman erkek kardeşler, vallahi siz kendi eşlerinize, kendi çocuklarınıza söylemezseniz, anlatmazsanız kıyamet günü Allah size hesaba soracak. Allah'ın peygamberi kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz birer çobansınız. Her çoban kendi sürüsünden mesuldur. Kıyamet günü Allah hesap sorar. Size düşen tebliğ etmek. Size düşen söylemek. Çocuklar ve eşleriniz size Allah'ın emanetidir. Yarın bu emanetten dolayı Allah hesaba çekecek. Gel ya hanım ya da gel kızım bak. Allah bize böyle emrediyor ya.
Sen sağın solun ne beğenisini topla, topluyorsun ki? Bize ne ya sağın solun beğenisinden? Biz buraya insanları beğenmeye, beğendirmeye mi geldik yoksa Allah'a mı söyleyin? Allah'a beğendirmeye geldik ya, bize ne ya? Niye kendimi şekil şemaya sokacağım ki? Eğer ben evliysem helalıma süslenirim, helalıma, helalıma süslenirim, doğru mu? Niye başka yabancı erkeklerin dikkatini çekeyim ki? Maalesef böyledir. Siz elinizden geleni yapın. Şayet yapmazsanız Allah katında siz de mesulsünüz. Ha söylerseniz mesuliyet sizin üzerinizden kalkar. Allah-u Teala Allah'ın emir ve yasaklarını harfiyen uyanlardan eylesin. Şunu da söyleyelim, bak aklıma gelmiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a ne güzel söylüyor. Ben diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat etmiş. Nereye defnetmişler? Peygamberler vefat ettiği yerlere defnolunuyorlar. Mescid-i Nebi peygamberin evidir. Hemen oraya defnetmişler. Babamla Allah'ın peygamberi oradayken sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh da vefat etti ya, onu da defnettiler. İkisi oradayken diyor ben rahat rahat üstümü çıkartabiliyordum. Yani avret mahalı olacak şekilde dizle göbek arası üstümü çıkartıp diyor giyiniyordum bak. Ne zaman ki diyor Hazreti Ömer'i de oraya defnettiler, ondan sonra giyinmeyi terk ettim orada. Hayayı görüyor musun ne kadar haya bak. Canlı bir şey yok ortada. Kim var? Hazreti Ömer'i diyor oraya defnettiler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh ondan sonra diyor orada kesinlikle orada giyinmedi. İşte bak haya budur. Haya budur, haya, haya budur işte bak. Rabbim bize böyle hayalı, böyle imanlı nesiller nasip etsin inşallah. Biz buraya Allah'ın rızasını kazanmaya geldik. Başka kimsenin de değil. Kimse bizim umurumuzda değil. İşte bizim en büyük eksikliğimiz evlenince Allah'ın emir ve yasaklarına göre evlenmiyoruz. Neye göre evleniyoruz söyleyin? Nefsimize göre evleniyoruz. İşte göz bakıyor, gözün hoşuna gidiyor. Kapalı mı, açık mı hiç umurunda değil. E gözün hoşuna gitmiş. Gözün değil, Allah'ın hoşuna giden şeyler yap. Çünkü bu göz yarın çıkacak. O güzellik dedin yarın yok olup gidecek. Ne kalacak sana? Sadece Allah'ın ya gazabı ya rızası. Allah-u Teala bizi muhafaza etsin inşallah. Allah-u Teala son nefeste şehadeti nasip etsin.